Düğün salonunun kristal avizeleri altında. Şampanya kadehleri havada uçuşurken. Gelinin babası sahneye çıktı. Mikrofonu eline aldığında. Sesi o kadar tanıdık geldi ki. Nefesim kesildi, o ses. Geceleri fısıldadığı sözlerle kalbimi eriten ses. Gözlerim fal taşı gibi açıldı, Deniz'di o. Yatılı okulun karanlık koridorlarında el ele tuttuğum. İlk öpücüğümü aldığım adam. Yıllar sonra. Karşımda duruyordu. Kızı Aylin'le evleneceğim adamın babası olarak. Kalp atışlarım kulaklarımda gümbürderken. Deniz'in gözleri kalabalığın arasında beni taradı ve bir an için dondu kaldı. O da hatırlamıştı o geceyi. O sırrı. O yarım kalmış aşkı. Salonun gürültüsü bir an için sustu, sadece ikimizin arasındaki sessiz fırtına kaldı. Düğün pastasının mumları gibi titreyerek. O an. Her şey bir anda geri sarıldı. İstanbul'un kalabalık trafiğinde. Boğaz'ın serin rüzgarında değil. Yatılı okulun taş duvarları arasında buldum kendimi. 17 yaşındaydım. Volkan, o zamanlar sadece Volki derlerdi bana arkadaşlar. Zayıf. Utangaç bir çocuk. Okul. Anadolu'nun ücra bir kasabasında. Dağların eteğinde bir manastır kalıntısı gibiydi, yatakhaneler soğuk. Koridorlar yankılı. Ailem. Babamın işleri yüzünden beni oraya göndermişti, erkek olacaksın, derdi annem. Gözleri nemli. Ama ben. İçimde bir fırtına taşıyordum kimseye söyleyemediğim. Geceleri yastığa gömdüğüm bir sır. Deniz. 18'indeydi, okulun en popüler çocuğu. Basketbol takımının kaptanı. Öğretmenlerin gözbebeği. Uzun boylu. Bronz tenli. Gözleri zeytin karası, boğazdan esen rüzgar gibi özgür. Dağlardan inen sel gibi güçlü. O ilk kez onu gördüğümde. Spor salonunda topu potaya gömerken. Kalabalık alkışlarken. Ben tribünde bir gölgeydim. Ama o. Dönüp bana baktı, sadece bir an. Ama o an yeterdi. Hey! Volki, dedi sonra yatakhanede. Yatağımın kenarına oturarak. Neden hep kenarda duruyorsun? Gel. Bize katıl. Sesinde bir sıcaklık vardı. İstanbul'un yaz geceleri gibi davetkar. O gece. İlk sohbetimiz başladı. Karanlıkta. Diğer çocuklar horlarken. Fısıldaştık. O. Ailesinden bahsetti, babası bir armatör. Annesi Fransız kökenli. İstanbul'un Beyoğlu semtinde büyümüş. Deniz olmak zor, dedi gülerek. Herkes senden mükemmeliyet bekliyor. Ben de açıldım, ailemin baskısından. İçimdeki o tanımlayamadığım duygulardan.
Bazen kendimi bir yabancıyım gibi hissediyorum, dedim. Elini omzuma koydu, o dokunuş. Elektrik gibiydi. Yalnız değilsin, diye yanıtladı. Ve o gece uyumadık. Günler geçti. Deniz'le aramızdaki bağ güçlendi. Basketbol antrenmanlarında yanındaydım. Kitaplarımı onunla paylaşıyordum, Orhan Pamuk'un romanları. Nazım Hikmet'in şiirleri. Okulun gizli köşelerinde. Eski bir çeşmenin yanında buluşuyorduk. Bir sonbahar akşamı. Yapraklar sararmışken. İlk kez el ele tuttuk. Volkan, dedi. Sesi titreyerek. Ben seni seviyorum. Kelimeler havada asılı kaldı, kalbim göğsümden fırlayacaktı. Ben de söyledim. Fısıldayarak, ben de seni. Deniz. Öpücük. Yumuşak ve ürkekti, rüzgarın yaprakları okşadığı gibi. O an. Dünya durdu, sadece biz vardık. Dağların sessizliğinde. Ama okul sırları saklamazdı. Dedikodular başladı, birileri bizi görmüştü. Fısıldaşmalar yayıldı. Deniz'in en yakın arkadaşı Emre. Bir gün onu köşeye sıkıştırdı, ne yapıyorsun lan? O çocukla? Sapık mısın? Deniz yumruğunu sıktı ama cevap vermedi. Bana gelince, korkma, dedi. Ben seni korurum. Ama korkuyordum, aileme ne diyecektim? Toplumun gözünde ne olacaktık? O kış. Kar yağarken. İlk tartışmamız oldu. Bunu bitirmeliyiz, dedim gözyaşları içinde. Deniz'in yüzü soldu, hayır. Volkan. Bu aşk. Bizim. Kaçmayacağız. Ama kaçtım, yatakhaneye döndüm. Kapıyı kilitledim. Yaz tatili geldiğinde. Ayrıldık. Deniz İstanbul'a döndü, ben ailemin yanına. Mektuplar yazdık. Ama sonra sustuk. Yıllar geçti, ben üniversiteye gittim. Mimarlık okudum. İstanbul'a yerleştim. Deniz'i duymadım, sadece bir kez. Bir gazete kupüründe gördüm, genç armatör Deniz Arslan. Başarılı bir evlilik yaptı. Kalbim sızladı. Ama unuttum sandım. Ta ki Aylin'le tanışana kadar. Aylin. Bir arkadaşımın partisinde karşıma çıktı canlı. Güler yüzlü. Bir öğretmen. Babam da mimarlık sever, dedi ilk buluşmamızda.
Deniz amca. Seni sever eminim. Adını duyduğumda bir an duraksadım. Ama tesadüf sandım. Aylar geçti. Nişanlandık, düğün planları başladı. Aylin'in ailesi zengindi. Boğaz'da bir yalıda yaşıyorlardı. Düğün lüks bir otelde olacaktı, İstanbul'un en görkemlisi. Çırağan Sarayı. Ve o gün geldi. Sabah. Takım elbisemi giyerken ellerim titriyordu, heyecan mı? Korku mu? Aylin. Gelinliğiyle muhteşemdi, babası. Deniz. Onu koluna takmış. Salona giriyordu. Beni gördüğünde gülümsedi, nazik. Babacan bir gülümseme. Ama mikrofonu aldığında sesi. O ses. Kızım Aylin'i Volkan'a emanet ediyorum, dedi. Gözlerimiz kilitlendi, zaman durdu. O hatırlamıştı. Ben de. Tören devam ederken aklım karıştı. Aylin'in elini tutuyordum. Ama düşüncelerim denizdeydi, o eski öpücük. O fısıltılar. Arada bir bakışıyorduk, onun gözlerinde bir yalvarış. Benimkinde şok. Kokteyl molasında tuvalete kaçtım, aynada kendime baktım. Solgun yüzüme. Ne yapacaksın? Volkan, diye sordum yansımama. Kapı açıldı, Deniz girdi. Volkan, dedi kısık sesle. Sen o musun? Başımı salladım. Kelimeler boğazıma düğümlendi. Evet. Ve sen? Aylin'in babası. Sessizlik ağırlaştı, yılların yükü omuzlarımıza çöktü. O gece. Düğün pastası kesilirken kaçtım bahçeye. Boğazın kenarına. Deniz peşimden geldi. Konuşalım, dedi. Oturduk. Dalgalar ayaklarımıza çarpıyordu. Neden söylemedin, diye sordum öfkeyle. Aylin'le nişanlandığımızı duyduğumda İnanamadım. Ama sustum. Çünkü o mutluydu. Seni incitmek istemedim. Gözyaşlarım aktı, beni incittin zaten. Deniz. Yıllardır seni unutmaya çalıştım. Elini uzattı. Tuttum, o eski sıcaklık geri geldi. Aşkımız bitmedi, dedi. Sadece bekledi. Ama Aylin. O ne olacaktı? Düğün gecesi. Odama döndüğümde karar verdim, gerçeği söylemeliydim. Sabah. Aylin'e her şeyi anlattım, okul günlerini. Deniz'i. Sırrı. Yüzü soldu. Ama öfke yerine anlayış geldi.
Babam. Biliyordum bir şeyler olduğunu, dedi hıçkırarak. Ama seni seviyor. Volkan. Belki de kader bu. Aylin'in gözyaşları boğazın dalgaları gibi akarken içimde bir fırtına kopuyordu. Otel odasının perdeleri hafifçe sallanıyordu, dışarıda İstanbul uyanıyordu. Ezan sesi minarelerden yükseliyordu. Nasıl bilebilirdin, diye sordum. Sesim çatallaşarak. Aylin yatağın kenarına oturdu. Ellerini ovuşturarak. Babam. Yıllardır yalnız. Annem öldükten sonra kendini işe verdi. Ama bazen geceleri eski fotoğraflara bakar, yatılı okul albümleri. Bir keresinde seni gördüğünü sandım, Volki, diye mırıldandı. O an anladım. Bir hikaye olduğunu. Şok oldum, Deniz. Yıllarca sırrını saklamış. Ama kızı bile fark etmişti. Peki. Neden evlenmek istedin benimle, dedim suçlulukla. Aylin gülümsedi. Buruk bir gülümseme, seni sevdim. Volkan. Ama belki de bu bir işaret. Babamın gözlerindeki o ışığı gördüm dün gece seninle konuşurken. Kalktık. Balkona çıktık, şehir aşağıda uzanıyordu. Köprüler ışıklarla dans ediyordu. Ne yapacağız, diye sordum. Düğün iptal, dedi net. Ama incinmeden. Ailem için. Senin için. Düğün gecesi kaosa döndü, misafirler şaşkın. Aileler öfkeli. Deniz salona girdiğinde kalabalık sustu. Arkadaşlar, dedi sakin. Bugün bir hata yaptık. Volkan ve Aylin dost kalacaklar. Gerçek aşk bazen beklenmedik yerlerde bulunur. Gözleri bana kilitlendi, alkışlar yükseldi. Ama benim için sadece onun sesi vardı. Aylin babasına sarıldı, teşekkürler. Baba, diye fısıldadı. O an ailemiz tuhaf, kırık ama birleşik doğdu. Günler geçti, İstanbul'un kalabalığında. Deniz'le yeniden tanıştık. Bir kafede. Galata'da. Kahve içtik. Özür dilerim, dedi ilk. Seni kaybettikten sonra evlendim toplum için. Aile için. Ama hiç unutmadım. Hikayesini anlattı, eşiyle mutlu bir evlilik. Ama kalp boş. Aylin doğdu. Hayatı anlam kazandı. Seninle nişanını duyduğumda kaderin şakası sandım.
Ama geldin düğüne. Hayatıma. Ben de açıldım, mimarlık kariyerim. Yalnız gecelerim. Deniz'in hayalini nasıl taşıdığımı. Her bina tasarladığımda. Seni düşünürdüm güçlü. Zamansız. Elini tuttum, parmaklarımız iç içe geçti. O öğleden sonra. Beyoğlu sokaklarında yürüdük, tramvay sesleri. Sokak çalgıcıları arasında. Bu sefer kaçmayalım, dedi. Hayır, yanıtladım. Bu sefer. Birlikteyiz. Ama çatışmalar başladı. Deniz'in ailesi muhafazakar. Toplumun gözünde kusursuz şüphelenmeye başladı. Kardeşi. Ne oluyor sana, diye sordu bir aile yemeğinde. Deniz. Gülüp geçiştirdi. Ama gözlerinde korku vardı. Benim ailemde annem. Oğlum. Dikkat et, dedi telefonda. Trakya'da büyüttük seni. Gelenekler var. İçimde suçluluk büyüdü, bu aşk. Kimseyi incitmemeliydi. Bir akşam. Deniz'in yalısında buluştuk. Boğaz manzaralı terasta. Rakı kadehleri elimizde. Hatırlıyor musun, dedim. Okulun bahçesinde. Yıldızlara bakardık. Gülümsedi, evet. Ve sen şiir okurdun Nazım'dan. Birlikte okuduk, yaşamaya dair. Seslerimiz karıştı. Rüzgarla. O gece. İlk kez sarıldık, sadece sarılma. Ama yılların özlemi doluydu. Seni seviyorum, dedim. Ben de, diye yanıtladı. Ancak ihanet gölgesi düştü. Emre okul arkadaşı. Şimdi Deniz'in iş ortağı, her şeyi biliyordu. Bir gün. Ofiste Deniz'i köşeye sıkıştırdı. Yine mi o çocuk? Sapıklık bu. Deniz. Sus, dedi öfkeyle. Ama Emre vazgeçmedi. Bana mesaj attı, Volkan. Uzak dur. Deniz'i mahvedeceksin. Korktum, geçmiş. Peşimizi bırakmıyordu. Yine de. Aşkımız derinleşti. Hafta sonları. Anadolu yakasında gezintiler, Üsküdar'da çay. Kadıköy'de kitapçılar. Deniz. Bana Trakya'dan hikayeler anlattı, çocukluğu. Balık tutuşları. Ben. Ona tasarımlarımı gösterdim, bir cami restorasyonu. Osmanlı motifli. Sen bir şairsin, dedi. Hayır. Seninleyken şiirim. Ama yüksek trenin habercisi geldi, Aylin. Hamileydi, eski nişanlımdan değil. Bir meslektaşından. Ama zamanlama kötüydü. Aile. Skandal, diye bağırdı.
Deniz. Beni suçladı bir an, neden geldin? Her şeyi karıştırdın. Gözyaşlarıyla ayrıldık, kalp paramparça. O gece. Yalnızdım Beyoğlu'ndaki dairemde. Penceremden İstiklal Caddesi'nin ışıkları sızıyordu. Rakı şişesi yarılanmış. Telefon sessiz. Deniz'in sözleri kulaklarımda yankılanıyordu, her şeyi karıştırdın. Ama biliyordum. Korkuyordu toplumun yargısından. Ailesinin kırılmasından. Aylin aradı sabah, baba deliriyor. Konuşun. Ama Deniz. Mesajlara cevap vermedi, günler geçti. Sessizlik bir duvar gibi yükseldi. İstanbul'un kışına girdik, yağmurlar yağıyor. Boğaz griye boyanıyordu. İşe daldım, bir otel projesi. Sultanahmet'te. Ama aklım Deniz'deydi, her camiye baktığımda. Onun gözlerini görüyordum. Emre'den bir mesaj daha, tebrikler. Mahvettin her şeyi. Öfkeyle aradım onu, ne istiyorsun? Güldü, gerçeği. Deniz gay. Biliyorsun. Okuldan beri. Ama o inkar ediyor. Kalbim sıkıştı, Deniz. Hala mı saklanıyordu? Karar verdim, yüzleşecektim. Bir akşam. Yalısına gittim, kapıyı Aylin açtı. Gözleri şiş. İçeri gir, dedi. Deniz. Salonda. Şömine başında oturuyordu, elinde eski bir albüm. Beni görünce kalktı, git. Volkan. Ama gitmedim. Hayır. Konuşalım gerçekten. Oturduk, ateş çıtırtıları arasında. Geçmiş döküldü. Emre haklı, dedi Deniz sonunda. Korkuyorum. Ailem. Toplum. Trakya'da büyümek. Gelenekleri öğretir. Aşk. Gizli kalmalı. Ama ben. Hayır, dedim. Aşk. Özgür olmalı. Nazım gibi davet şiirinde. Yaşamaya. Gözyaşları aktı, sarıldık. O gece. Barıştık derin bir konuşmayla. Rakıyla. Anılarla. Seni kaybetmem, dedi. Asla. Ancak. Çatışma büyüdü. Gazeteler duydu, armatörün kızı düğünü iptal etti. Skandal mı? Dedikodular yayıldı, Deniz'in işleri sarsıldı. Müşteriler çekildi. Benim ailem. Dön eve, dedi. İçimde ihanet hissi, Deniz. Bir an için Emre'ye yaklaştı, belki de haklısın, diye itiraf etti bana.
Uzaklaşmalıyız. Kalbim kırıldı, beni mi terk ediyorsun, diye haykırdım. Kaçtım. Anadolu'ya. Çocukluğumun kasabasına. Orada. Yatılı okulun harabelerinde dolaştım, karlar yağıyordu. Anılar canlandı. Deniz'in mektubu geldi, özür dilerim. Korktum. Gel. Dön. Trenle İstanbul'a döndüm, istasyonda bekliyordu. Yağmurlu gecede. Sarıldık, asla bırakmam, dedi. Aşkımız fırtınada güçlendi. Birlikte. Bir plan yaptık, Deniz ailesine açıldı. Aylin. Yanımızda, sizi destekliyorum. Yemekte. Deniz konuştu, ben Volkan'ı seviyorum. Yıllardır. Sessizlik. Sonra annesi Deniz'in ablası sarıldı, oğlum. Mutluluğun önemli. Gözyaşları. Kahkahalar karıştı. Ama yüksek trenin zirvesi, Emre İfşa etti sosyal medyada. Okul fotoğrafları. Mektuplar. Skandal patladı, Deniz'in şirketi çöktü. Biz hedef olduk. Sokaklarda fısıldaşmalar. Tehditler. Sapıklar, yazan mesajlar. Korktuk ama birlikteydik. Skandal. İstanbul'u yuttu haberler. Armatörün gizli aşkı manşetleri. Televizyon tartışmaları. Deniz'in ofisi boşaldı, telefonlar suskundu. Ben projelerimi kaybettim, müşteriler. İtibarımız, diye özür diledi. Gece. Yalıda oturuyorduk, boğaz karanlık. Dalgalar öfkeli. Bitti mi, diye sordum Deniz'e. Başını salladı, hayır. Seninle. Her şeye değer. Ama ihanet derinleşti. Emre sadece ifşa etmekle kalmadı, Deniz'in eski mektuplarını, bana yazdıklarını sattı gazetelere. Kelimelerimiz ulusal utanç oldu, seni seviyorum. Volki. Halk yargıladı, muhafazakar kesim. Ahlaksızlık, diye bağırdı. Deniz bir gecede yaşlandı, göz altları morardı. Neden, diye sordum. Kıskançlık, dedi. Okuldan beri beni sevdi. Ama ben seni seçtim. Karar verdik, kaçacaktık değil. Yüzleşecektik. Bir basın toplantısı düzenledik, Çırağan'da. Düğünün olduğu yerde. Deniz konuştu, evet. Volkan'ı seviyorum. Bu aşk Trakya'nın rüzgarı gibi doğal. Boğaz'ın dalgası gibi güçlü.
Bizi yargılamayın, anlayın. Alkışlar karışık, bazıları yürüdü. Bazıları sarıldı. Aylin mikrofonu aldı, babam mutluluğu hak ediyor. O an zafer gibiydi. Ama çatışma içimizdeydi. Ben değer mi diye sordum bir gece. Deniz, sen değerlisin, dedi. Romantik yürüyüşler yaptık Emirgan Korusu'nda laleler arasında. El ele. Şiirler okuduk, Orhan Veli'den, İstanbul'u dinliyorum. Gözlerim kapalı. Duygular derinleşti, öpücüklerimiz. Yılların özlemiydi yumuşak. Duygusal. Toplum yavaş değişti, destek mesajları geldi gençlerden. Sanatçılardan. Bir belgesel teklif edildi, hikayemiz. Umut oldu. Ama biyolojik saat tik takıyordu, Deniz. Çocuk ister miydin, diye sordu. Düşündüm, Aylin'in bebeği doğacaktı. Aile genişleyecek. Seninle. Her şey, dedim. Yüksek trenin doruğu, Emre. İntikam aldı, Deniz'i dava etti. İtibar kaybı, diye. Mahkeme. Stresliydi, tanıklar. Okul anıları. Deniz. Aşk suç değil, dedi hakime. Ben yanındaydım, elini sıktım. Karar, Emre kaybetti, özür diledi. Kamu önünde. O gece. Kutlama yalıda. Aileyle. Rakılar tokuştu, kahkahalar yükseldi. Deniz bana fısıldadı, teşekkürler. Aşkım. Kalbim doldu, bu gerçek mutluluktu. Yıllar aktı, skandal. Tozlu bir anı oldu. Deniz ve ben. Yeni bir hayat kurduk Beyoğlu'nda küçük bir ev. Boğaz manzaralı. Şirketini yeniden kurdu, ben. Kendi mimarlık ofisimi açtım. Aylin'in bebeği doğdu, minik bir kız. Adını Umut koyduk. Aile genişledi, annem Trakya'dan geldi. Oğlum. Gurur duyuyorum, dedi. Aşkımız olgunlaştı, sabah kahveleri. Akşam yürüyüşleri. Deniz. Hatırlıyor musun, diye sorardı okul günlerini. Gülerdik, evet. Ve tekrar yapardım. Romantizm. Küçük jestlerdeydi, bir buket lale. Bir nazım kitabı. Duygusal derinlik. Fırtınalardan doğdu, birbirimizi anlıyorduk. Sessizce. Ama hayat İnsancıl dersler verdi. Deniz. Bir hastalık geçirdi, kalp. Stres kalıntısı.
Hastane odasında. Elini tuttum, korkma, dedim. Birlikteyiz. İyileşti, o. Değişti, hayat kısa, dedi. Birlikte. Anadolu'ya döndük, yatılı okula bağış yaptık, LGBT gençler için bir merkez. Burada doğduk, dedi Deniz. Burada. Özgür olacağız. Küçük çatışmalar kaldı, toplumun bakışları. Eski yaralar. Ama aşkla yendik, Deniz. Sen benim denizimsin, derdim. Gülerdi, ve sen. Benim volkanım. Sonbahar geldi, Boğaz'da bir tekne turu. Güneş batarken. Sarıldık. Teşekkürler, dedim. Bu aşk için. Kaderdi, yanıtladı. Trakya'nın hediyesi. Ve hikaye. Böyle bitti değil. Devam etti. Aşk. Sonsuz, İstanbul gibi. Zamansız. Biz. Birbirimizin limanıydık dalgalarda. Rüzgarlarda. İnsanlık. Affetmekte, biz. Affetmiştik kendimizi. Birbirimizi. Dünyayı.